Arkadaşlar merhaba. Gün içi yayınımızı yapalım diye açtık tekrar. Bu arada kanalıma abone ol-, olursanız sevinirim. Yeni yeni başladık. Şimdi burada önce endekse bir bakacak olursak dünkü videomuzda söylediğimiz yer burasıydı. Pardon. Yani dikkat etmemiz gereken yer burasıydı. Şu an o bölgelerde ilerliyoruz. Ee, R S I'miz da aynı şekilde şu an dirençte. O yüzden yarın da Cuma'nın olması sebebiyle dikkat etmekte fayda var endeksimize. Ee, dünkü vermiş olduğumuz hisselerde mesela Anadolu Sigorta bugün eksi düzeltmesini yapıyor. Ee, R S I direncine geldi. Düzeltmesini yapacaktır. Ve sonrasında tekrar devam edecektir hisse. Ee, diğer vermiş olduğumuz hisse Alkim. Alkim çok güzel bir yükseliş yaptı bugün. Artı yedi, artı sekizleri gördü. Ee, bunda şöyle haftalığı alacak olursak, e, yani şurada bir mal toplanma var demiştik. Şu an direnci on altı altmış ikinin üzerinde kaldığı sürece bugünkü kapanış da dahil, yani güzel seviyelere gideceğini düşünüyorum artık. Yani ya vakti de geldi. E, haftalık hacime bakacak olursak haftalık hacmi de güzel. Yaklaşık e, ta şuradan itibaren yirmi bir Mayıs'tan beri olan e, hacmi de geçmiş durumda. Mesela bugünkü günlük hacmi, yani şuraya bakacak olursak gayet de güzel elli dört milyonluk bir hacim var hissemizde. Ya bu hissemiz daha yani devam edecektir gitmeye. Yani şöyle söyleyeyim. Şuradan bir trend çizgisi çizdiğimizde de kısa periyotta yani artık direnci düşeni kırmış oldu hisse. Bu da bizim avantajımıza oldu. Bugünkü yani yükselişle de güzel bir hacim elde etmiş olduk. Yani bugünkü hacime bakmış olursak yaklaşık ta şuralarda Ocak'tan ve Mart'tan sonra en büyük hacme sahip hisse. Diğer vermiş olduğumuz hisse, incelemiş olduğumuz hisse neydi? Ee, Tera'ydı. Hani dönüşü yakalayıp bir yükseliş artık altı yüz elli yedi yüz bölgelerine gelir dediğimiz bir yükseliş devam etmeye çalışıyor ve şöyle şey yapacak olursak üç yüz yirmi yedi kırk üç bölgesi bu zamana kadar görmüş olduğu en yüksekti ve onu egale ederek yukarıya çıkmış durumda şu an. Ve e, bunu de, dün de bahsettiğimiz gibi bu hisse altı yüz elli yedi yüz bölgesine gelecektir diye düşünüyorum.
Ya bugün yeni bir hisse eğer yapacak, inceleyecek olursak bu hissede Sümer Varlık hissemiz. Bu hissede şöyle bir durum var. Mesela bunu incelememizdeki sebep şurada bir düşüş ve yükseliş, yani destek olarak kabul ettiğimiz nokta var ve R S I'nin alt bandına değerek içeriye bir giriş yaptı. Yaklaşık dört gündür toplanıyordu bu hisse. iki gün önce taban yaptı ama eksi üç ile kapattı. Yani güçlü bir alım geldi aslında. Şöyle büyütecek olursak hisseye, şöyle büyük bakacak olursak şurada çok güzel bir iğne attı. Artık burada alıcıların devreye girdiği anlaşıldı hissede. Dün de aynı şekildeydi ve bugün de kendini gösterdi. Bu hisse de çok güzel. Ee, mesela şöyle baktığınız zaman şuradaki hissemiz artık şu onayını almış durumda. Şu indikatörümüz. Ve yükseliş onayı gel- geldi bu hisseye. Bu hissenin ilk hedefi yüz yetmiş dört ve daha sonraki hedefleri iki yüz on bölgesi olarak görünmekte. Bu hisseye bakacak olursak yani yüzde altmış sekizi tek kişinin elinde, hatta daha doğrusu yüzde yetmiş beşi. yüzde yetmiş beşi tek kişinin elinde bu hissede. O yüzden bu hisseyi götüreceklerdir diye tahmin ediyorum. Yani buralarda kalmaz artık bu hisse. Yani şu anki yani takip listemiz bizim bu şekilde. Mesela burada e, takip listemizde olup bugün atak yapan e, hisselerden biri de Smart G. Çok güzel iş anlaşmaları var bu hissede. Ve Bollinger Band'i şu an açmaya çalışıyor bu hisse. Haftalık bazda bakalım. Haftalık bazda bakıldığında zaten şu an destekte bu hisse. Bakın destekte ve tepki geliyor, gelecektir bu hisseye. Buralarda e, kalacağını düşünmüyorum bu hissenin. Yani endekse ba- endekse bağlı değil bu hisse. Kendi düzenini, kendi grafiğini çizmektedir. O yüzden bu hisseye de yani alınıp orta uzun vade beklenebilir. Yani şöyle bir durum var. Diğer bakacak, eğer bakalım takibimizde olan hisselerden diyeceksek Seranit şu an halka arz fiyatının bile altında. Yaklaşık şurada bakın bir toplanma bölgesi var. Çok güzel toplanıyor bu hissede. Bu hissede buralarda durmayarak yukarıya doğru bir hareketini yapacaktır mutlaka. Yani yorum bölümüne istediğiniz, incelememi istediğiniz herhangi bir hisse varsa onu belirtin mutlaka. Onu inceleyelim. Yani gün içinde veya seans sonunda sizlere bu şekilde çekerek atalım. Hep birlikte inşallah bereketli güzel kazançlar elde etmek nasip olur hepimize.
E, tekrardan diyorum, kanalıma abone olmayı, desteklemeyi, beğenmeyi ihmal etmeyelim. Yani kanalıma abone olursanız memnun olurum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler, bereketli kazançlarınız olsun inşallah.